Merhaba arkadaşlar, ben Teoman. Bugün League of Angels 2'de savaş gücünü nasıl arttırır serisinin ikincisini çekeceğiz. Bir önceki videoda ekipmanlar olarak göstermiştim savaş gücünü arttırabilmek için. Bu videoda da kahramanlar, yani korumalarımızla nasıl savaş gücümüzü arttırırız ve bu korumalara nasıl sahip oluruz onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle korumalara nasıl sahip olabileceğimizi anlatayım. Korumalara sahip olabilmemiz için tüccara giriyoruz. Burada arena dükkanına giriyoruz. Arena dükkanındaki koruma parçacıkları var. Burada her gün 20 tane alabiliyorsunuz arena puanınıza karşılık. Bunlar DPS'dir. Yani damage vuran, daha fazla damage vuran korumalardır. Bir diğeri ise Lonca dükkanı. Lonca dükkanından kazandığınız puanlarla burada da 3 tane DPS karakterini alabiliyorsunuz. Arkadaşlar, DPS karakteri daha fazla damage vuran, defansif tank olan, sizi korumak için daha fazla cana ve defansa sahip olan bir karakter. Şifacı da sizin takım arkadaşlarınıza ve size heal veren korumadır. Bunlar DPS, atağı güçlü olan korumalar parçası arkadaşlar. Bu parçalardan 80 tanesine sahip olursanız korumanın kendisine tamamlayabiliyorsunuz. Bir diğeri ise Onur Dükkanı. Bu Onur Dükkanı'ndan sunucular arası savaşa giriyorsunuz. Orada kazandığınız puanlarla bunlardan 10'ar tane alıyorsunuz. Bu korumalar şifacı korumalardır. Bu şifacı korumaların 80 tanesini tamamladığınızda, bunlar parçacık hepsi, 80 taneyi tamamladığınızda birer korumaya sahip oluyorsunuz. Ben burada almamışım, hemen alayım. Günlük 5000 puanlık alabiliyorsunuz. Ondan fazlasını alamıyorsunuz. Bu da 8 tane koruma parçacığına denk geliyor. Ondan sonracığıma kahraman çağrısına geliyorsunuz. Arkadaşlar, kahraman çağrısına geldiğinizde oyun size günlük 3 tane gümüş, 48 saatte bir de altın karttan veriyor. Bunları tıklayarak artık şansınız yaver giderse epik koruma alıyorsunuz. Burada parçacık almıyorsunuz. Direkt korumanın kendisine sahip oluyorsunuz. Epik ya da normal. Artık hangisi denk gelirse. Ben basayım. Hop. Bakın normal geldi. Uyguladık ve gördük.
Bir tane de fazla varmış. Bir tane daha deneyelim. Yine mavi dandik olandan geldi. Bunları yapıyoruz değil mi? Her gün basıyoruz. Ve ayrıyetten eventlarda kazandığımız kartlar var. Normal oyunun bize verdiği haklarla bu sandığın puanı yükselmiyor. Sadece eventlarda ve görevlerde kazandığımız kartlarla devam edince bu sandığın puanı devam ediyor. 1000'e geldiğinde tıklıyorsunuz sandığa. Hangi ırkı seçmek istiyorsanız fark etmez. Burada korumanın direkt kendisini tıklayıp alıyorsunuz. Direkt sahip oluyorsunuz bir tane korumaya. Ve kahraman dükkanı. Kahraman dükkanında günlük 10 free 50 tane de yenileme kağıdıyla sayfayı yenileyip orada çıkan parçacıklara sahip oluyorsunuz. Artık hangisine sahipsiniz. Sahip olduğunuz şurada mevcut yazar ve iyi korumalarda önerilen yazar. Burada satın ala tıklıyorsunuz. Hangisini istiyorsanız. Ruh karşılığında bunlara sahip oluyorsunuz. Bunlar 5'er tane veriyor. 80 tane tamamladığınızda yine bir korumaya sahip oluyorsunuz. Evet. Korumalara bu şekilde sahip oluyoruz. Korumalara sahip olduk. Peki bunları nasıl geliştireceğiz? Hemen takımımıza geliyoruz. Burada korumalarımız var. Herhangi birine tıklayıp yetiştir diyorsunuz. Biraz kasıyor bilgisayarım. Dandik bir şey olduğu için. Temel bilgilerde karakterinizin özellikleri yazar. Ve aşağıda korumalarınızı destekleyen görevciler var. Bunları onu da göstereceğim. Bunlara sahip olduğunuzda da bonuslar aktifleşiyor. Ve itemlerinizle aktifleşen bonuslar var. Ve her yükseltmede bonuslarınız artıyor. Seviye yükseltmeye gelelim. Burada parşömen kağıtlarıyla korumanızın leveline göre, yani benim levelim şu an 79. 79 sınırlı olmak üzere 79'a kadar geliştiriyorsunuz. Geliştirme bölümüne gelelim. Burada bizden taşlar istiyor arkadaşlar. Bu taşlar topladığınızda mesela bu büyü defansı ve fiziksel defans veriyor. Bu atak veriyor. Bu çeviklik ve bu da HP veriyor. Bunları da zindanlara giriyorsunuz. Günlük zindanlara girerek bu parçacıkları toplayıp artık 30 tane mi istiyor, 35 tane mi istiyor, hangisini istiyorsa onları toplayıp Oluşturuyorsunuz ve bu bonuslara sahip oluyorsunuz. Geliştirebilmek için, yani şu an Lucas benim 9, 8'di, geliştirdim 9 oldu. Şimdi bir daha geliştireceğim, 10 olacak. Fakat burada diyor ki korumanın kendisini 3 defa topla. Yani hani diyorduk ya 80 tane parça toplayıp, parçacık toplayıp bir tane koruma sahip oluyorduk. Burada 3 tane korumaya sahip olmamızı istiyor. Yani 240 tane parçacık toplayacağım ve 3 tane korumaya sahip olacağım. O şekilde geliştirebileceğim. Karşılığında da birazcık para istiyor sizden. Bu şekilde geliştiriyorsunuz ve her geliştirdiğinizde size bonuslar aktif ediyor. Mesela önümüzdeki benim kendi korumam için bir sonraki update için kritik oranı %13 verecekmiş. Bir öncekinde atak verdi. %12 atak bonusu verdi. Bu şekilde yükseltiyorsunuz. Yükseltmeye geldiğimizde arkadaşlar burada kutsama taşı var. Kutsama taşıyla bu çeşmeyi, şişeyi kutsayarak puanlar artıyor. R, R1, R2, R3, R4, R5 bu şekilde ilerliyor. R kısmı bu. Bonuslarınızı aktif ediyorsunuz. Şu an HP'm %26, yani bonuslarım %26 fazla veriyor. Bir sonraki gelişmede %32 fazla verecek. Ve vurduğum yetenekler de artıyor, demeçleri daha fazla vuruyor. R5'e geldiğinizde hani bunu atladık, atladık, atladık. R1, R2, R3, R4 ve R5 oldu. Buradaki kabiliyet kısımları aktifleşiyor. R5'te 10, R6'da 20 ve gittikçe onar onar artıyor. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bakın buna kesinlikle özen gösterin, bu kısma, yükseltme kısmına. Karakterinizi olağanüstü geliştiriyor. Bunları atlayarak geliştirebilirsiniz. Şu an 20. seviyede 10.000 HP ve 1000 defans bana kabiliyet vermiş. Atak olarak da 2400 atak, çeviklik 240 çeviklik vermiş. Ve kritik oranım da 400 artmış. Yani olağanüstü bir şey. Kesinlikle yapın. Şu an bende 144 tane var. Ben bunu yapayım mı bu karakterim için? Yapayım, siz de görün. Bakın bir tıka tıkladığımda hemen çeşme kutsama dolmaya başlıyor. Şu an küçük olasılıkla gelişme oranı var. Biraz çeyreğine geldiğinde mavi oluyor şuradaki yazı. Biraz daha fazla olasılık. Yarıya geldiğinde yüksek olasılıkla geçme olasılığı var yani. İlla ağzına kadar dolduracaksınız diye bir kaydı yok.
Uyanış bölümüne geldiğimizde burada Amina'nın Yolu diye bir zindanımız var. Bu tekli oyuncu bölümünde. Oraya girerek buradaki parçacıkları topluyorsunuz. Ve bu parçacıklar size bonuslar veriyor. HP 1640 vermiş. Atak 600 vermiş. Bunları atlayarak buradaki bonuslarımızı yükseltiyoruz. Ve bu sayfanın hepsi bittiğinde, hepsini tamamladığımızda atak, defans, HP bonuslarını alt kısma yerleştiriyor. Yani bu şekilde karakterimizin, korumamızın gücünü, savaş gücünü arttırabiliyoruz. Peki ekipmanlara gelelim. Korumalarımızın ekipmanlarını aynı karakterimizin ekipmanlarını nasıl yapıyorsak onun gibi yapıyoruz. Benim tavsiyem defansif olan ekipmanları seçin. Yani şu an sarı ekipmanlar var bende. Ben bunları korumalarıma imparatorluk miğferi giydiriyorum. Kendim cinnetkar miğferi giyiyorum. İmparatorluk miğferi artık önceki videolarımda ekipmanlar olarak bahsetmiştim. Bakın burada bonuslar veriyor. Defansif olduğu için damage azaltma %8. Çevikli buff'u %3. Daha çevik oluyor ve daha az damage yiyor. Ve defansa 156 veriyor. Kendi ekipmanıma bakayım. Cinnetkara baktığımızda damage bonus, yani karşı tarafa verdiğim bonusu arttırıyor ve atak 262 veriyor. O yüzden ben korumalarıma defansif armor giyiyorum. Siz hangisini giymek isterseniz sizin tercihiniz. Ve müttefiğe gelelim. Müttefikte ortada bulunan 4 tane koruma benim yanımda savaşan korumalarım. Bu yandakilerse bu korumalarıma bonuslarını açabilmesi için gerekli olan yan korumalar. Şimdi nasıl örnek vereyim size? Lucas'a tıkladığımda demiş ki Lucas ilk sıradaki atak %12 artabilmesi için Pandora'ya sahip ol diyor burada. Yani ben açıklamasını yaptım. Öyle yazmıyor. Pandora ile atak %12. Şimdi ben burada Pandora'yı giydim. Çıkartayım şu Pandora'yı. Kaldır diyeyim. Bakın gördünüz, Pandora atak %12 kalktı şu an. Ve şunu da göstereyim. Kapatıyorum. Savaş gücüm eksi 166K eksildi. Yine giyeceğim. 156K. Bakın arkadaşlar şu an savaş gücüm 8 milyon 252. Giyiyorum Pandora'yı. Görevlendiriyorum. Çıktığımda 8 milyon 400 oldu. Çok önemli. Püf noktalardan bir tanesi. Kesinlikle kaçırmayın. Burayı es geçmeyin. Araştırın, bulun orayı ve yapın.
Ve gelelim müttefiklerden. Bu 60 levelde açılıyor. Destek yetiştirme. Buraya tıkladığımızda korumalarımız, yani kendi korumamız, yanımıza savaşan korumalar değil, o korumaların bonuslarını aktifleştirebilmemiz için onun yanındaki korumalar bunlar, destekçiler. Bunların levellerini arttırarak alttaki bonuslara sahip oluyoruz. İlk bonuslar bütün korumaların, destekçilerin levelleri 10 olduğunda aktifleştiriyor ve katları olarak devam ediyor. 10, 20, 30, 40 bu şekilde levellerini arttırdığınızda bonuslar ilerliyor. Daha fazla anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar korumalar hakkında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videolarımdan da haberdar olabilmeniz için abone olursanız beni sevindirirsiniz. Görüşmek üzere.